Kemal Bey'in tavrı borç takma tavrı. Bak, Kanal İstanbul konusunda da aynı şeyi yaptı. Profiline bakın, ekonomik profiline bakın Kemal Bey'in. Kanal İstanbul'a yatırım yapacak olan ülkelere 10 büyükelçiye mektup gönderdi ya. Paralarınızı iktidar olduğumuzdan ödemeyeceğiz dedi. Şimdi elektrik faturasını ödemeyeceğiz diyor. Ya millete sağa sola borç takan müflis bir insan profili çiziyor. Bir karizması olan, bilgisi olan insan der ki onu da ödeyeceğim, haksızlığa engel olacağım. Kanal İstanbul'a yatırım yapanların parasını da ödeyeceğim, ranta hayır diyeceğim demesi gerekir. Şimdi ikisini bir arada tutuyor. Rantla haklı kazancı bir devlet projesine ayırt edemiyor. Politika yapacağım diye borç takan bir müflis adam görüntüsü var. Onu ödemeyeceğim, bunu ödetmeyeceğim. Kamusal bir suç işliyor. Bunu adet haline getirdi. Bu felsefi anarşizm midir? Onu da anlatacağım. Kamu kuruluşlarına baskın yapmak.